Türklere Anadolu'nun kapılarını açan son muharebe Malazgirt Zaferi bir başlangıçtı. Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Türklerin vatansız kalmayacağını ilan eden Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile ilelebet payidar kalacak bir devlet. Askeri bir dehanın aldığı stratejik kararlar ve üstün bir cesaretle kaderi değişen, zafere inanmış bir millet. Bugün de aynı kararlılık, aynı azim, aynı kudret. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında istiklal ve istikbalden taviz yok diye çizilen istikamet. Ya istiklal ya ölüm diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizden alınan bu kutsal emanet. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.